Hepinize selam dostlarım, ben Onur. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün alt koridorda Vayne oynuyoruz. Yanımızda Swain, karşımızda ise Sivir ve Zyra ikilisi var. Güzel bir oyun olacağını diliyorum. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Diyerek şöyle minyonlara vuralım. Fakat şöyle bir sıkıntımız var hocam. Bu maç rakipte Rammus var, Maokai var, Zyra var. Bunlar bizim istemediğimiz şampiyonlar çünkü biliyorsunuz bizi kitliyorlar. AD carry'lerin düşmanı da tamamen kitle kontroldür benim tabirimce hocam. Şöyle şuna bir tane vuralım. Bir tane daha vuralım. Hasarımızı yesin. Öyle kenardan şekil şukul yapmasın diyelim. Tabi aynı zamanda minyonlara da vurmak lazım. Çünkü birazdan level 2 olacak rakibimiz. Tamam, şu anda şu minyon öldüğü zaman biz de 2 level oluyoruz hocam. Ama ölmedi o minyon. Felaket hasar yedik. O çalıya girmemek lazımdı ya. Tüh. Neyse, sorun değil, sorun değil, sorun değil. Şimdi Sivir var. Çok kolay koridor ittirebilen bir şampiyon biliyorsunuz zaten. Aynı zamanda Zyra'nın da çiçekleriyle, bitkileriyle daha kolay scale olacaklar. Yani koridor bilmiyorum. Dikkatli oynanması gereken bir koridor. Bakalım hocam. Spelllerden arındır girdim. Gördüğünüz gibi. İşimize yarar bu bizim. Özellikle Rammus bize W attığı zamanlarda bayağı işimize yarar yani. Çok iyisin. Şurada direkt basıp çıkıyorum ya. Yoksa sıkıntı. Aslında burada base de atılabilir sanki. Bilemedim. Tehlikeli durumlardayız şu an. Çok kansersiniz be kardeşim ya. Çok kansersiniz ya. Oy tamam, Kayn geldi de. Dur bakalım. Güzel, Sivir'in flash'ını aldık. Sanki buradan çok zorlamamızın bir mantığı yok gibi, değil mi? Güzel. Sivir'in flash'ını almamız hoş oldu. Zyra'nın zaten manası kalmamış şu an için gözüken o. Ama tabii düz vuruşlarını da yememek lazım. Oo, çok güzel menziline girdik. Öldük galiba burada. Yapacak bir şey yok abi. Şimdi az önce saçma sapan gameplay'imiz yüzünden <laughs> maalesef öldük abi. Hazır gelmişken adamın flash'ını almasın değil mi kardeşim, git base'ine. Neyse, sıkıntı yok dostlar. Biz şu anda minyonlarımızı yapmaya devam edelim. Zaten biliyorsunuz Vayne şampiyonu hani oyunun uzayan aşamasında güçlenen bir şampiyon. Biz minyonlarımızı yaptığımız sürece her türlü işe yararız abi. Bizim çocuğu yakaladılar burada. Birazcık vurup o ulti bastı. Ulti bastı. Şuna bir E basalım, direkt kaçalım abi buradan. Ölmezsin değil mi lan? Yanımdan uzaklaş ya. Aa. Tamam. İstemsiz bir dodge geldi orada. Yani Sivir'in yeteneklerini bana değdirmeseydin güzel olurdu aslında, değil mi?
Öldü. Ölmedi mi? Cidden 31 canda kaldı. <laughs> Tamam öldürdük. Güzel. Güzel güzel. 6 level olduk şimdi burada. Hem ya şuna bir Ali Cengiz mi yapsak acaba ya? Yapamayız ama minyon çok fazla abi. Şu minyonları kesmek gerekiyor burada. CC'sini Swain yedi. Okey. Sakin de kalalım. Minyonlarımızı kaçırmayalım. Şuna saldırırsa keseriz bu arada, biliyor musun? Henüz 5 level olduğu için kesilebilir bence. Okey hocam, zorlamayalım. Şuradan alabildiğimiz minyonları alalım. Sonra base atacağım. Çok geç kaldım. Ben base'e gitmem gerekiyordu şimdiye kadar çoktan. Hala base'e gitmedik. Çok tehlikeli bir durumdayız şu anda ya. Manamız da yani sıkıntıdan, anladın mı? Şu büyüyü alsana kanka. Güzelsin. Minyonlardan uzaklaşalım birazcık. Bize sekmesin abi. Kaçırabiliriz. Sıkıntı değil. Ya benim base atmam gerekiyor. Şuradan base'e basıyorum ben. Şimdi şu Sivir kardeşi aslında direkt R'ye basıp girsem ne olur ki? Bence bir şey olmaz. Tamam. Kestik mi peki? Bariyeri dönmemiştir. Güzel oldu. Güzel oldu. Devam et kanka onu da. Yani burada flash atmayacağım da. Yakalar zaten Zed onu, değil mi? Aynen. Yasuo da geldi. Oynarız ama, biliyor musun? Oynarız. E yok mu? W'sunu kullanması benim için çok güzel. Şuraya bir tane. Oo. O hortuma var ya, iyi ki ulti atmadı ya. Tamam. Yasuo oynamak isteyecek galiba burada. Çok güzel. Kaldırmasını dodge'ladık. Bir tane daha düz vuruşa öldürdük. Gayet güzel. Ben burada kaçacağım hocam. Dümdüz tıklayacağız şöyle kulenin altına. Okey. Şuradan bir base atılabilir. Yalnız bizim kule gitti. Biz adamların kulesine bir tane bile vuramadık. O birazcık sıkıntı abi. Şu kuleyi birazcık vuralım bakalım. Şuradan plaka alalım. Kapanmadan plakalar. Onu da alamayacağız gibi gözüküyor. Okey. Seni satacağım kanka direkt, haberin olsun. O Rammus da geliyor bize. Şöyle kaçtım da. Sana bir E atsam. Buradan kaçabiliyor muyum acaba ya? Şuraya tıklayayım artık. <laughs> Yasuo'yu alsak peki? <laughs> Çok güzel olmadı mı? Maalesef maalesef. Ama en fazla yapabileceğimiz oydu oradan hocam. Şimdi adamlar ejder alıyor abi. Kayn kardeşimiz bir şeyler yapmaya çalışıyor ama. Dur bakalım.
Şu an Cleanse'im var. Oynanılabilir burası. Merhaba Yasuo. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Giremezler. Zed geldi. Zed'in durumu iyi şu anda. Korkarlar da. Şuradaki push'u kontrol etmemiz lazım. Oradan tier 2 vermeyelim aynı zamanda. Kayn bir koş bakayım oraya. Yakalanmadın değil mi lan? E'ye attım ama ölecek. Abi çok fazla saçma sapan şeylerden hasar yiyoruz ya. Şu an durumumuz fena değil ya. 110 farmımız, 3 skorumuz var abi. Guinsoo'yu bitirdiğimiz zaman bizim çar açılacaktır. Rammus bizi saldırmaya çalışıyor görüyorsunuz takım savaşlarında. Yani bilmiyorum. Range'imizi, menzilimizi ve pozisyonumuzu çok iyi ayarlamak zorundayız bu oyun. Aksi takdirde sıkıntıya gireriz. Rammus bizi direkt çünkü W attığı zaman kesebiliyor diye biliyorum. Dikkatli olmak lazım. Yasuo geldi. Merhaba Yasuo. Bizi görmüyor şu anda. Ama Sivir'le beraber bir şeyler yaparlar buraya. Şöyle duvara vurduk bunu da. Seni kestim kankam da. Abi beni nasıl görebiliyor ya bu bir saat? Hep yanımda duruyor. Hiç sağa sola klik atmıyor çocuk. Okey ama oradan Sivir'i kestik yine de. No problem. Şu büyük minyon aldık. Güzel. Ultim yok. Cleanse'im yok. Burada Rammus ve Maokai'ye karşı biz oyun dönecek. Yani burada savaşmamamız gerekiyor bence ya. Zed de yok. Yok abi ben buraya hiç gitmiyorum. Alsınlar ejderhayı, problem değil. Biz minyonumuzu keselim hocam. Al sana bir görüş vereyim, belki çalarsın. Sanmıyorum ama yani şu an benim burada bile durmam sıkıntı. O Rammus basarsa Q'yu yakalıyor hocam. Cleanse'imiz yok. Bak direkt gelmiş yani. O wave'e vursaydık ölmüştük. Ama böyle hatalar yapmayın be kanka ya. Güzel, oradan minyon da kaçırmadık. Abi neden ısrarla oyun oynuyorsunuz ki siz? Öldün. Öldük, biz de öldük. Yani orada Zyra'ya vurmaya çalışırsan ölürsün olur. Gayet mantıksız bir hareketti. Bayağıdır alt koridora uğramıyorduk abi. Bir alt koridora uğrayalım. Şuradaki kuleyi bir alalım. Ondan sonra yolumuza bakarız. Yasuo geliyor. Şunun pasifini bir alayım şöyle. E ile de atamadık. Tamam. Yat oğlum aşağı Yasuo. Güzel. Dibine girdim ya, orada tutturamadı bir şey. Çok güzel. O doca atmamız bizi orada skoru aldırdı. Swain'in de orada olması tabii büyük bir artı oldu. Güzel. Oo, bizim Zed'i yakalamışlar orada. Benim ultim falan da yok ama yetişebilecek miyim acaba? Dur bakalım.
Şöyle şunu bir duvara vuralım ya. Güzel. 600 gold mu? Oha lan. Çocuk 2-1, 2-0'mış yani. Güzel. Görüşlerini de patlattık buradan. Çok iyi şu anda. Maokai kardeşim gel buraya bakayım. Benim Guinsoo'm yok kanka, var kanka. Da işte oradan Yasuo gelmeseydi yine oynardım, o Sivir sıkıntı değildi de. Anla ki. Rammus kardeş bir şeyler yapmış heyecanlı bir şekilde. Yani ona vuruyoruz ama biraz sıkıntılı. Şu an kilitlediler bizi buraya. Cleanse hiç basmayacağım burada. Kaybettik gibi ya burayı. Dur bakalım biraz yavaş oynarsak. Yasuo'ya, Yasuo'ya. Yasuo öldü. Maokai senle yarım kalan bir hesabımız vardı kardeşim. Şöyle duvara vuralım seni. Tamam, kule bana vurmuyor, sıkıntı yok. Güzel. Bir skor daha aldık. Çok iyi ya şu an durumumuz. Gayet güzeliz. Tamam, buradan ejderhayı da aldık. Şu bot wave'ini de pushlayıp base'e bir gidelim abi. Oynarlarsa ben play yaparım arkadan. Ama hiçbir şekilde önden bir şey yapamam. Ha, Zed öldü galiba. Tamam. Buradan çıkıyorum abi. Dur bakalım, vuruyorum ama yani. Ultiye de bastık. Vur abi şuna. Tamam. Yasuo sen o ultiyi atmaman lazımdı kankam. Zyra sen arkadan vurma. Gel buraya. Sivir'e vuruyoruz burada. Maokai sen de gel buraya kankam. Rammus sen de gel. 4'te 4'ümüzü çaldılar. Güzel oynadık. Buradan direkt Baron'a gideriz abi. Çok güzel. Şu an Baron'u da aldık. Buradan direkt base'e basalım hocam. Evet dostlar, dakika 30 oldu. Şu anda durumumuz gayet iyi ama yani doğal olarak farm yapmadık. Yapmadığımız için de minyon sayımız bayağı bir az kaldı. Oğlum bir hareket edeyim be lütfen ya. Vayne'le Rammus'a saldırıyorum. Bu ne özgüven? O ne öldüren? İlginç. Öldü çocuk kendi kendine. Ben vurmuyordum ona. Güzel. Buradan biz iki skor da aldık. Şu kuleye saldırırken Yasuo gelebilir mi acaba buraya? Yasuo biraz değişik oynuyor ya. İnhibitörü de açtık. Sivir merhaba. 15 level. Bir Q düz vuruş atsaydık merak ediyorum hasarımız aslında ya. Tamam, çıktım abi. Çıktık hocam, çıktık. Buradan daha fazla şey yapmayalım. Zed'in aslında ultisi yok. Olsaydı orada rahat bir şekilde kesebilirdi ya. Hala kesilebilir bu arada. Oynarsak üstüne her çocuğun. Ama Maokai geldi. Bak bak bana nasıl koşuyor. Tamam. Bastık Cleanse'i. Okey. Bunu ben kesemem abi. Keserim aslında da. Ha, öldük. Öldük hocam, öldük. Öldük dostlar, öldük.
Şuradan biraz can dolduruyorum. Ama sıkıntı galiba. Rammus bana koşar ya. Tamam. Kaçtık mı? Güzel kaçtık. Dur bakalım. Tamam, burada fazla durmayalım. Öleceğiz yoksa abi. Şurada base'e basıyorum. Bu arada az önce Rammus devam etseydi ben ölecektim. O da emin olamadı kimin öleceğinden. O sebepten beni bıraktı. Ölmedik abi. Saldırsaydı, yani daha doğrusu saldırmaya devam etseydi büyük ihtimalle
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
ölecektik. Maokai'nin ultisi yok. Bunu biliyoruz. Merhaba Yasuo. Bunlar oynamak isteyecektir ya buraya. Dur bakalım. Bizi direkt zıplatıp ulti attırabilir. Ama gerek kalmadı gibi. 2'de 2 aldık. Güzel. 15-4 gidiyoruz abi. Çok iyiyiz şu anda. Buradan da galiba oyunu bitiriyoruz ya. Tutamazlar. Şöyle bir geri. Şimdi RQ'ya girdik. Burada Sivir'e saldıracağım. Aynı zamanda Zyra'ya da vurmak lazım da çıkamıyorum ki abi. Tamam. Can çalacağız. Güzel. Ölmedik. Güzel. Çok güzel. Buradan da oyunu galiba bitirdik. Evet dostlarım, videodan keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.